Esselamu Aleyküm, merhaba arkadaşlar. Din Dersleri YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 5. sınıf Arapça dersi 1. dönem 2. yazılı sınavına hazırlık olması için örnek yazılı sınav sorusu çözümleyeceğiz. Kanalımızda daha önceden bir tane yazılı sınav sorusu çözümlemiştik. Bu 1. dönem 2. yazılı ile ilgili ikinci örnek yazılı sınav sorusu arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olursanız memnun olurum. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Ayrıca kanalımızda 5. sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi, Peygamberimizin Hayatı, Kur'an-ı Kerim dersiyle de ilgili örnek yazı sınav sorularını bulabilirsiniz. Yine kanalımızda Kur'an-ı Kerim öğrenmek isteyenler ya da Arapça öğrenmek isteyenler için bilmesi gereken Elif Ba dersleri, bunları da bulabilirsiniz arkadaşlar kanalımızda. Şimdi ilk soruyla başlayalım arkadaşlar. Aşağıdaki soruları doğru cevaplayınız. Ehlen salih, keyfe haluk cümlesinin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Ehlen hoş geldin demek. Ehlen salih, hoş geldin Salih. Keyfe haluk, nasılsın? Şimdi bunu arayacağız arkadaşlar. A şıkkı hoş geldin Salih, nasılsın? Aradığımız şık direkt karşımıza çıktı. A şıkkı arkadaşlar. B'ye bakalım, benim adım Hacivat, bu değil. Sen Hacivat mısın? Bu da değil. Hayır ben Karagöz'üm, bu da değil arkadaşlar. Cevabımız burada. B, hoş geldin Salih, nasılsın? Ehlen Salih, keyfe haluk olacak. İkinci soruyla devam ediyoruz. Ene bi hayrin ve ente cümlesinin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Ene demek ben demektir arkadaşlar. Bi hayrin iyiyim. Ve ente sen nasılsın anlamında arkadaşlar. Şimdi bunu ifade eden bir anlam arayacağız. Bu anlama yakın bir ifade arayacağız. A. Ben bugün iyi değilim. Değil arkadaşlar. B. Ben iyiyim, sen nasılsın? Evet arkadaşlar, aradığımız şey bu. Ene bi hayrin ben iyiyim. Ve ente yani sen nasılsın? Yani B şıkkı arkadaşlar. Sen iyisin, ben nasılım? Bu da değil. D şıkkı senin adın ne? Bu da değil arkadaşlar. Senin adın ne demekti? Ma ismüke ya da mesmük, erkek için mesmüke, ma ismüke, kız için ma ismüki olacaktı. Üçüncü soru. Ma ismüke sorusuna verilecek en uygun cevap aşağıdakilerden hangisidir? Ma ne demekti arkadaşlar? İsmüke senin adın nedir? Senin adın ne? İsmin ne? Burada ke erkek arkadaşlar. Şu k olduğu için erkeğe soruyor. Ki olsaydı kız olacaktı. Buna en uygun cevap hangisidir bakalım. Min eynente değil. Min eynente nerelisin? Sabahul hayır, hayırlı sabahlar, bu da değil. Sabahun nur, hayırlı, sana da hayırlı sabahlar, bu da değil. İsmi Ahmet. Bunu verebiliriz arkadaşlar. Ma ismüke, senin ismin ne diye dediğinde ismi Ahmet, benim ismim Ahmet diye cevap verilebilir arkadaşlar. Cevap burada D şıkkı olacak. Dördüncü soru. Mesaul hayır sözünün anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Mesaul akşam demek. Hayır, hayırlı demek. Yani hayırlı akşamlar sözünü bulacağız arkadaşlar. A hayırlı akşamlar, B hayırlı sabahlar, C hayırlı işler, D günaydın. Burada arkadaşlar mesaul hayır, hayırlı akşamlar. Sabahul hayır, hayırlı sabahlar ya da sabahun nur. Mesaul hayır olunca da hayırlı akşamlar arkadaşlar. Cevabımız burada A şıkkı olacaktır.
Evet, diğer soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Urbut beynel hurufi kema fil misal. Örnekte olduğu gibi harfleri birbirine bağla, birleştir diyor arkadaşlar. Burada harfleri birleştireceğiz. Örnekte elif, sin, T ve Ra harfini birleştirmiş arkadaşlar. Şimdi buna göre biz de örneklerimizi birleştireceğiz. İlk başta baktığımızda buradan başlayalım. Dat harfi, gayn ve T harfi var. Dat harfi başta bu şekilde olacak arkadaşlar. Gayn harfi bu şekil. Sonra T harfi bu şekil olacak ve bu şekil olacak arkadaşlar. İçi de tabii ki kapatacağız bunun. Ayın ve gayınların arkadaşlar içini dolduruyoruz. Çünkü doldurmazsak F'ye de benzeyebilir. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi diğer kelimemize bakalım. Dat harfi, B ve T harfi var. Dat harfi yine başta bu şekilde yazılacak. B harfi ortada bu şekilde. T harfi de bu şekilde olacak arkadaşlar. Ve bunların noktalarını koyacağız şimdi. Bu şekilde olacak. Üçüncüsüne bakalım. Sat harfi. Sat harfimiz başta bu şekilde. Sonra T harfi gelmişti. Sonra B harfi gelmiş arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Şunu da hatırlatalım. Daha önceden birinci örnek birinci dönem ikinci yazı sınav sorusuyla ilgili bir örnek yazı sorusu çözmüştük. Orada demiştik, şunu söylemiştik. Kendinden sonraki birleşmeyen harfler vardı. Bunu unutmuyoruz. Elif, Dal, Zel, Ra, Z ve Vav harfi. Bunlar arkadaşlar kendinden sonraki harfle birleşmez, bitişmez. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Buna göre. Şimdi bakalım. Sin harfi, T ve H harfi var. Sin harfi başta bu şekilde arkadaşlar. 3 şeyini yazıyoruz. Sonra T harfi ortada bu şekilde. Sonra H harfi ise sonunda bu şekilde. Şimdi diğer örneğimize bakalım. Z harfi, Lam ve Mim harfi var. D harfi başta bu şekildeydi arkadaşlar. Sonra Lam harfi bu şekilde. Sonra Mim harfi bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi diğer örneğe bakalım. Dat harfi var. Dat harfi yine başta bu şekilde olacak. Ayn harfi ortada bu şekilde olacak. İçi de kapalı olacak. Sonra T harfi sonda ise bu şekilde olacak arkadaşlar. Devam ediyoruz yine diğer örneğe. T harfimiz başta bu şekil. Ra harfi. Sonra elif gelmiş. Elif'i yazdık. Elif'ten sonra dal gelmiş. Bakın arkadaşlar, elif kendinden sonraki harfle birleşmeyen harf olduğu için elif ve dal. Bunlar arkadaşlar sonraki harfle arada boşluk var. Bak elifle dal arasında boşluk var. Birleştirmiyoruz arkadaşlar bunları. Şimdi bakalım diğer örneğimize T harfi var.
B harfi ortada bu şekilde yazılıyordu. Sonra elif gelmiş, bir dik çizgi olacak. Elif'ten sonra ise H harfi gelmiş ve H harfi sonunda bu şekilde elifi görüyoruz arkadaşlar. Kendinden sonra birleşmeyen harflerden dedik. Bunu unutmayın arkadaşlar. Elif harfi kendinden sonraki harfle birleşmiyor. Şimdi diğer kelimemize bakalım. Harflerimize D harfini yazdık. Sonra R harfi var. R harfi kendinden sonrakiyle birleşmedi. Sonra F harfi var arkadaşlar. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Durdurup bakabilirsiniz. Evet, diğer soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki diyalogda boş bırakılan yerlere uygun kelimeleri yerleştirelim. Esselamu, el hayr, merhaban, keyfe, bi hayrin, şükran ve aleyküm, haluk, en-nur, elhamdülillah. Şimdi bakalım Hümeyra ve Salih arasında bir diyalog. Hümeyra diyor ki Esselamu diyor. O da ne diyecek? Yani devamı ne diyecek? Esselamu aleyküm diyecek. Yani birinci boşluğa bu gelecek arkadaşlar. Esselamu aleyküm. Yani Allah'ın rahmeti bereketi üzerine olsun. Salih de diyor ki aleykümüsselam, Allah'ın rahmeti bereketi senin üzerine olsun. Sonra Hümeyra diyor ki sabahul hayır diyecek arkadaşlar. Yani hayırlı sabahlar demek arkadaşlar. Sabahul hayır. Bu buraya da ikinci boşluğa bu gelecek. Sabahul hayır yani hayırlı sabahlar. Salih de diyecek ki ona sabahun nur. Sana da hayırlı sabahlar diyecek. Yani sabahun nur şeklinde cevap verecek arkadaşlar. Yani buraya da üçüncü boşluğa yazacağız. Sonra Hümeyra nokta nokta diyecek. Sadece ki ehlen, yani buraya da arkadaşlar dördüncü boşluğa da merhaben gelecek. Merhaben yani merhaba, merhaben diyor Hümeyra. Salih diyor ki ehlen, sana da merhaba anlamında. Keyfe, Hümeyra diyecek ki ne diyecek? Keyfe haluk, yani nasılsın diyecek arkadaşlar. Keyfe haluke. Çünkü erkeğe sorduğu için sonu K olacak. Haluke. Yani 5 miydi? Beşincisi de burası olacak arkadaşlar. Keyfe haluke. Salih diyecek ki bi hayrin nokta nokta lillah. Yani bi hayrin elhamdülillah diyecek arkadaşlar. Bu altıdaki bi hayrin elhamdülillah, Allah'a hamdolsun. Elhamdülillah. Bi hayrin elhamdülillah, Allah'a hamdolsun. Buraya da ve keyfe ente, yani sen nasılsın? Ve keyfe enti, affen. Buraya da arkadaşlar 6 7 olacak. Ve keyfe enti, sen nasılsın diyecek. Hümeyra diyecek ki şükran, yani teşekkür ederim. 7 8 mi oluyor arkadaşlar? 8 burası da şükran. Teşekkür ederim. Şükran, teşekkür ederim. Ve ene bi hayrin, ben de iyiyim. Yani burası ise 9 olacak arkadaşlar. Bi hayrin olacak arkadaşlar. Bu şekilde tablomuz. İsterseniz durdurup bakabilirsiniz arkadaşlar. Bi hayrin.
Yani Hümeyra diyor ki Esselamu aleyküm. Salih aleykümselam. Hümeyra yine sabahul hayır, hayırlı sabahlar. Salih de diyecek ki sabahun nur, sana da hayırlı sabahlar. Merhaba, merhaba yani. Ehlen, o da ona merhaba anlamında. Keyfe haluk diyecek Hümeyra, nasılsın? Salih diyecek ki bi hayrin elhamdülillah, Allah hamdolsun iyiyim. Ve keyfe enti, sen nasılsın? Hümeyra diyecek ki şükran, teşekkür ederim. Ve ene bi hayrin, ben de iyiyim şeklinde cevap verecek arkadaşlar. Şimdi durdurup bakabilirsiniz isterseniz. Evet, şimdi diğer soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki ifadeleri doğru kelimelerle eşleştiriniz. Ma var, ve ene, keyfe ve keyfe haluk, sabah, ehlen, ve aleykümselam. Şimdi bunları doğru bir şekilde eşleştireceğiz arkadaşlar. Ma ismüke, senin adın nedir arkadaşlar? Bu zaten eşleştirme yapmış. Ve ene, yani ben ne diyebiliriz arkadaşlar burada? Bi hayrin, şu olacak arkadaşlar. Ve ene bi hayrin, ben iyiyim. Keyfe diye başlıyorsak haluk gelecek arkadaşlar. Keyfe haluk, yani nasılsın? Keyfe haluk, nasılsın? Ve keyfe haluk, ve sen nasılsın diyeceğiz bu. Ve keyfe haluk, sen nasılsın diyeceğiz. Burada ente ya da enti'yi getireceğiz arkadaşlar. Ve keyfe haluke ente ya da ve keyfe haluki enti, fark etmez, hareket konulmamış. İkisi de olur arkadaşlar. Buna bu gelecek. Sabah demiş ya, sabahul hayır diyeceğiz arkadaşlar. Hayra diyeceğiz ya da sabah nuru. Sabahul hayır, yani hayırlı sabahlar arkadaşlar. Ehlen ve sehlen, bu birlikte kullanılan bir kalıp. Ehlen ve sehlen, hoş geldin demek. Ve aleykumus selam olacak arkadaşlar. Bu da ve aleykumus selamla kullanacak. İsterseniz durdurup bakabilirsiniz arkadaşlar. Yine hatırlatın. Ma ismüke, ismin ne? Ve ene bi hayrin, ben iyiyim. Keyfe haluk, nasılsın? Ve keyfe haluk ente, sen nasılsın? Sabahul hayır, hayırlı sabahlar. Ehlen ve sehlen, hoş geldin. Aleykümselam, Allah'ın rahmeti bereketi senin de üzerine olsun demek arkadaşlar. Şimdi diğer soruyla devam edeceğiz. Aşağıdaki bulutların içine Arapça sayılar yazılmıştır. Sayıların Türkçe karşılıklarını yazınız demiş. Erbaatün arkadaşlar 4 demek. Yani şu şekilde yazalım arkadaşlar. Şunu da küçültelim birazcık. Vahidün 1 demek. 1 yani bu arkadaşlar. Sittetün 6 demek. 6 yani bu şekilde. Hamsetün 5 demek arkadaşlar Arapça. Yani bu şekilde yazalım. Selâtetün 3 demek. Seb'un 7 demek arkadaşlar. 7 yani bu. İthnani burada şey çıkmamış. İthnani olacak arkadaşlar burası. İthnani ise 2 demek arkadaşlar. 2. Tis'un 9 demek. Yani bu.
Semanin bu ise 8 demek arkadaşlar. 8. Aşrun ise 10 demek arkadaşlar. Durdurup bakabilirsiniz. Sayılar bu şekilde arkadaşlar. Diğer soruyla devam ediyoruz. Örnekte olduğu gibi kelimeleri doğru bir şekilde harflere ayıralım. Şimdi örnekte tebesseme kelimesi var. Bunu ayırmış arkadaşlar. Kelime kelime ayrılmış arkadaşlar. Burada dikkat edersek şeddeli harfler var. Şeddeli harfler biliyorsunuz harfin üzerindeki bu üzerinde W'ye benzeyen bir işaret olur. Bu harfi iki kere okudur. Aslında bunun birincisi cezimlidir arkadaşlar. İkincisi ise hareketlidir. Mesela enne kelimesini görüyorsunuz değil mi? Enne. Bunun Arapçada kısaca şöyle yazılır. Enne. Bunun açılımı arkadaşlar şudur. Birincisi cezimli, ikincisi harekeli bir harf. Şimdi tebessemede bakın. T üzerinde üstün var. B'de üstün var. Sin harfinde şedde var. Bak birincisi sin harfinin cezimli, ikincisi ise harekeli. Son harekesi de üstün olduğu için burada ikinci harekeli harfe üstün konulmuş arkadaşlar. Tebesseme. Şimdi bunları ayıracağız. Harfimize bakalım. Birinci harfimiz şın. Şın harfini yazıyoruz arkadaşlar. Ş. Üstün olduğu için Ş. Sonra bak şeddeli bir harf var. Kef harfi var. Kef harfini o zaman iki kez yazıyoruz arkadaşlar. Birincisine cezim koyuyoruz. İkincisi harekeli olacak. Harekesinde üstün olduğu için ikincisinin üzerine üstün koyuyoruz. Bu şekilde Ş, K. Sonra Ra harfi var. Ra'yı yazıyoruz arkadaşlar. Üzerine üstün koyuyoruz. Şekkera. Şimdi burada tealleme var. T harfimizi yazıyoruz arkadaşlar. Üzerinde üstün olduğu için üstün koyduk. Sonra ayın harfimiz var. Ayın üstün var üzerinde. Lam harfine dikkat edin, şeddeli. O zaman lamı iki kez yazacağız arkadaşlar. Lamı iki kez yazıyoruz. Şeddeli olduğu için birincisi cezimli olacak. İkincisi harekeli olacak. Harekete üstün olduğu için üstün koyacağız. Sonra mim harfi üzerinde üstün olduğu için üstün koyacağız. Tealleme olacak. Muhammedün. Birinci harfimiz mim harfi, üzerinde ötre var. Sonra H harfini görüyoruz arkadaşlar. Üstünde üstün var. Sonra mim harfinin üzerinde şedde olduğu için mimi iki kez yazacağız. Mimi iki kez yazıyoruz. Sonra birincisini dedik cezimli yapıyoruz. İkincisinin harekesi üstün olduğu için üstün hareket koyuyoruz üzerine. Muhammedün arkadaşlar olacak. Şunun da hakkında şunun bu şekilde yazılı arkadaşlar. Nekre bir kelime olduğu için. Mutehaddithun kelimesine bakalım. Birinci harfimiz arkadaşlar mim. Üzerinde ötre olduğu için hemen ötremizi koyduk. Sonra T harfini görüyoruz arkadaşlar. T harfinin üzerine üstün var. H harfini görüyoruz sonraki sırada. Üstün var üzerinde arkadaşlar, bakıyoruz. Sonra dal harfini Şeddeli görüyoruz. Şeddeli olduğu için iki tane yazıyoruz. Birincisine cezimimizi koyduk hemen. Sonraki harfe bakıyoruz. Esre. Dikkat edin bak. Diğerlerinde hep üstün gelmiş ama burada esre geldi. Ve ikincisinin altına esre harfini, harekesini koyuyoruz. Sonra peltek F harfini yazıyoruz arkadaşlar. Mütehaddi sün. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sınavlarınızda başarılar dilerim. Kanalımıza abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Ayrıca kanalımıza 5. sınıf Kur'an-ı Kerim, Arapça, Peygamberimizin Hayatı, Din Kültürü, Ahlak Bilgisi dersiyle ilgili 1. dönem 2. yazılı sınav sorularında bulabilirsiniz arkadaşlar. Başarılar dilerim. Allah'a emanet olun.